Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Yeni bir YouTube videosu ile beraberiz inşallah. Bu YouTube videomuzda da size moli balıklarının cinsiyet ayrımını dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Görseller üzerinden anlatacağım. Detaylı bir şekilde, teferruatlı bir şekilde, güzel bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Umarım sizler için faydalı olacaktır. Eğer kanalıma abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı, videolara yorum atmayı, video hakkında bir görüşünüz, bir isteğiniz, bir talebiniz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. O zaman vakit kaybetmeden videomuza geçiyoruz. Evet, iki tane birbirinden tatlı moli balığımız var. Önce şu balığı inceleyelim. Bu balığa baktığımız zaman bu balık dişi bir balık. Dişi olduğunu nasıl anlıyoruz? Şurada üreme organı var. Gördüğünüz gibi yarım üçgen. Şöyle bir üçgen var. Şurası şöyle kapalı bir üçgen. Bu bunun dişi olduğunu gösterir. Buna baktığımız zamansa üreme organı gördüğünüz gibi toplu iğne gibi, toplu iğne gibi. Bu da onun erkek olduğunu gösterir. Bir sonraki görsellerde daha teferruatlı göreceğiz. Daha detaylı göreceğiz. Şimdi bir sonraki görsellere geçelim bakalım. Evet, 10 numara 5 yıldız bir görsel daha sizler için. Ekran parlıyor bu arada. Bakın, anlatmak istediğim bu. Dişi balıklarda bu alttaki üreme organı şöyle oluyor. Bakın sonu böyle kapalı oluyor. Yani bir kare mi diyoruz, yarım oval mi diyoruz, kapalı oluyor. Erkeklerde ise tam tersine toplu iğne gibi oluyor. Toplu iğne. Gördüğünüz gibi upuzun bir şey var burada. Bu da onun üreme organı. Dişilerde bu alt yüzgeci böyle kapalıyken sonu, erkeklerde böyle upuzun toplu iğne gibi oluyor. Buradan dişi erkek ayrımını kolaylıkla yapabiliyoruz. Ben genellikle buradan yapıyorum. Buradan yaptığınız zaman daha yavruyken balığın bile cinsiyetini ayırabiliyorsunuz. Çünkü buraları yavruyken bile belirgin olabiliyor. İlla rengine bakmaya gerek yok. Buradan net bir şekilde %90 anlarız. Bir sonraki görsellere de bakalım. Evet. Moli balığı dişi erkek ayrımı diye güzel bir foto. Bakın ne diyor? Tüm canlı doğuranların erkeklerinde bulunan genepot organı. Belirttiğim gibi toplu iğne gibi upuzun bir organ var burada gördüğünüz gibi. O onun erkek olduğunu gösterir. Yani burada toplu iğne gibi bir yüzgeci varsa alt yüzgeci, balığa baktığımız zaman ilk buraya bakıyoruz. Böyle bir toplu iğne gibi bir şey görüyorsak bu bunun erkek olduğunu gösterir.
Alta bakalım. Ne diyor? Tüm canlı doğuranların dişilerinde genopod bulunmaz, alt yüzgeçleri vardır. Aynı şekilde buna baktığımız zaman gördüğünüz gibi alt organı şöyle kapalı bir üçgen, yarım bir üçgen. Buna baktığımız zaman nasıldı? Toplu iğne gibi altta bir organı var. Bu erkek, toplu iğne gibi organı var. Dişilerde ise yarım üçgen gördüğünüz gibi. Bu da onun dişi olduğunu gösterir. Yani bu görsele bak, hatta ekran görüntüsünü çekin bu fotoğrafın, bu videonun. Bu sizin dişi erkek ayrımınızda en büyük anahtar olacaktır. Erkeklerde böyle bir toplu iğne gibi bir şey var. Alt yüzgeçinde genopod organı, dişilerde yok. Yarım üçgen gördüğünüz gibi. Bir sonraki fotoğrafa geçelim inşallah. Evet, ay kuyruk moli bu da. Yine bak gördüğünüz gibi bu balığın cinsiyeti neydi? Tahminleri alalım. Cinsiyeti neydi bu yukarıdaki beyaz balığın? Altta toplu iğne gibi bir organı var. Bu balığın cinsiyeti erkek. Çünkü aşağıda toplu iğne gibi bir organı var. Buna bakalım aynı şekilde. Bunun da aşağısında kapalı bir yarım üçgen var. Bu da onun dişi olduğunu gösterir. Erkekte böyle toplu iğne gibi bir organ var. Dişilerde de kapalı bir üçgen var. Yani bu videoyu izlediğiniz zaman artık dişi erkek ayrımını herkes moli balıklarında umumiyetle, ekseriyetle yapacaktır. Ben buna canı gönülden inanıyorum. Çünkü oldukça açıklayıcı, teferruatlı, güzel bir video çekmeye çalışıyorum. Bakalım başka bir fotoğraf var mı? Evet, başka bir fotoğraf yok. Baştaki fotoğrafa geri döndü bilgisayar. Yani başka bir fotoğrafımız yok. Bu videoyu izlediğiniz zaman artık herkesin umumiyetle moli balığının dişi erkek ayrımını yapabildiğini düşünüyorum. Bu konuyu o yüzden kapatıyorum. Bir sonraki videolarda inşallah görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, video hakkında görüşlerinizi yorumlar kısmına olumlu veya menfi görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Her görüş, her yorum bizim için kıymetlidir, değerlidir. Her yorumu kıymetli bir yorum olarak değerlendirip cevap veriyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.